Altay ve Korkut Afganistan'a iki farklı koldan girecekler.
Hedefimiz Albay Nazım'ı sağ salim oradan alıp memlekete getirmek. Allah'ın izniyle onu alıp Türkiye'ye götüreceğiz. Bu uğurda gerekirse can atacağız, gerekirse can vereceğiz.
Korkut'tan gelen bir mesaj var. Ferhat Azir'in evindeler.
Sence Albay Nazım burada mı?
Bilmiyorum abi ama öğrenmemiz lazım.
İstediğiniz adam uzun zamandır bizim elimizde.
Sonunda seni babana, devletimi de askerine kavuşturacağım. Böyle görev 40 yılda bir denk gelir. Allah hepimizi muzaffer eylesin. Albay Nazım buradaymış. Eczelli örgüt lideri Albay Nazım'ın yanında.
Albayı görebiliyorum.
Kurt Bey, Albay Nazım mı?
Teşkilat bugün TRT 1'de.